Dünya burada gösterildiği gibi sıcak koşullarda düzdür ve burada gösterildiği gibi çok soğuk koşullarda da düzdür.
And it's flat in freezing conditions, as shown here.
Ancak bugün için iddialarıma güvenmek yerine düz dünya argümanıyla hiçbir ilgisi olmayan fotoğrafçılardan çok sayıda örnekle düz dünyamızı kanıtlayacağım.
Photographers who have nothing to do with the flat Earth argument.
Elbette hepimiz bu düz ve sabit topografik düzlemde düz dünyalıyız. Ancak bu fotoğrafçıların ve web sitelerinin düz dünya hareketiyle hiçbir ilişkisi yoktur. İlk iki fotoğraf İtalya'dan Dino Tinelli'nin YouTube kanalından alınmıştır. Bunları paylaştığı için Dino'ya çok teşekkür ederiz. Dino videolarından birine geçtiğimiz ay yirmi üç Kasım iki bin yirmi üçte İtalya'da çekilen yeni bir fotoğrafı paylaştı. Makalenin orijinali İtalyancaydı ama işte çevirisi. Kamera burada yaklaşık dokuz yüz altı feet yükseklikte konumlandırılmış. Kameradan hedefte olan Monte Viso'ya olan mesafe yüz altmış yedi mildi. Bu mesafeden görülebilen bu dağ küre modeline göre on bir bin iki yüz doksan bir feet eğriliğin arkasında gizlenmiş olmalıydı. Google Earth bu sahte küre eğriliğini kendi yazılımına dahil etmiştir. Ve eğriliğini uzun mesafeli gözlemleri nasıl engelleyeceğini görebilirsiniz. Ama bu eğrilik gerçekte yoktur. Monte Viso on iki bin altı yüz iki feet yüksekliğe sahiptir. Bu da sözde küre tepesinin üzerinde sadece bin üç yüz on bir feet görünebilmesi gerektiği anlamına gelir.
And that's assuming a glass-like ball with no obstructions. Let's look closely at the photograph.
Fotoğrafa yakından baktığımızda bin üç yüz on bir feet'ten daha fazla bir yükseklik görülüyor. Bu da küre modelini çürütüyor. İkinci fotoğraf da aynı fotoğrafçı tarafından çekilmiştir ve bu makaleden alınmıştır. Aynı hedef Monte Viso'ya benzer bir mesafe olan yüz altmış sekiz millik bir mesafe var. Makaleye göre gözlemci yüksekliği sekiz yüz yirmi feet'ti. Küre modele göre on bir bin yedi yüz seksen bir feet dünya ufkunun altında gizlenmiş olmalıydı. Monte Viso on iki bin altı yüz iki feet yüksekliğe sahiptir. Bu nedenle Monte Viso'nun tepesinin sadece sekiz yüz yirmi bir feet'lik bir kısmı görülebilmeliydi. Belli ki küre dünya yine başarısız oldu. Önümüzdeki on fotoğraf için artık beyond range wordpress nokta com adresinde bulabileceğiniz eski Beyond Horizons web sitesini kullanacağım. Çok daha iyi ve çok daha popüler olan orijinal Beyond Horizons web sitesinin neden kaldırıldığı hakkında hiçbir fikrim yok. Bir küre üzerinde yaşasaydık var olmaması gereken on fotoğrafı sizlerle web sitesinden hızlı bir şekilde paylaşacağım. bir. iki yüz yetmiş beş bin mesafe, gözlemci yüksekliği dokuz bin iki yüz yetmiş iki feet. Bu durumda on altı bin dört yüz kırk altı feet'in sözde küre eğriliğinin altında gizlenmiş olması gerekirdi.
Dağın zirvesi gözlemcinin görüşüne göre ufkun üç bin yedi yüz altı feet altında olmalıydı.
three thousand seven hundred six feet below the horizon from the view of the observer.
Ancak dağ açıkça görülebiliyor.
Clearly visible.
Küre model yine çürümüş durumda. iki. iki yüz yetmiş bir mil mesafe, gözlemci yüksekliği dokuz bin dört yüz elli iki feet ve on beş bin üç yüz seksen sekiz feet küre eğriliğinin altında gizlenmiş olmalıydı.
fifteen thousand three hundred eighty-eight feet should have been hidden below the Earth's curvature.
Uzaktaki zirvenin en tepesi, ufuk çizgisinin iki bin üç yüz elli üç feet altında olmalıydı.
two thousand three hundred fifty-three feet below the horizon. The globe fells.
üç. iki yüz elli altı mil mesafede, gözlemci dokuz bin yüz otuz altı feet'te ve bu durumda sözde eğriliğin altında kalması gereken yükseklik on iki bin sekiz yüz yetmiş feet.
seventy feet should have been hidden below the Earth's curvature.
Uzaktaki zirvenin sadece beş yüz seksen sekiz feet'lik kısmı ufkun üzerinde görülebiliyor olmalıydı.
But look at the photograph.
Ama fotoğrafa bakın, aslında bu fotoğrafın gösterdiği şey nedeniyle listedeki favorim. Bakın ne kadar net. Tüm fotoğraflarla ne kadar net olduğuna bakın. Tüm fotoğraflarla kırılmanın açıklanamaz bir şekilde uzaktaki dağları görünür hale getirdiğini ve dünya eğriliğinin ortadan kaybolduğunu iddia edecekler. Bu fotoğrafa bakarak kırılma argümanının ne kadar aptalca ve samimiyetsiz olduğunu görebilirsiniz.
See how silly and disingenuous the refraction argument
Burada gösterildiği gibi ve çok sayıda başka örnek de var. Kırılma duruma göre uzatıyor, yansıtıyor, gizliyor veya sıkıştırıyor. Yani tek yönlü ve devasa bir etkisi yok, bu çok açık.
is obvious
Kırılma hiçbir zaman gizli nesnelerin bir şekilde görünür hale gelmesine neden olmaz.
to somehow become visible.
Tepelerin ve dağların arkasına gizlenmiş nesnelerin bir şekilde sanki tepe veya dağ sihirli bir şekilde ortadan kaybolmuş gibi görünür hale geldiğini asla görmezsiniz.
Disappeared.
Bu gerçekten aptalca bir iddia. Ve eğer ki bu gerçek olsaydı böyle mucizevi bir olayın özellikle orduda iyi bilinmesi gerekirdi.
Especially in the military.
Bu dağın hangi kısmı eğriliğin arkasında kalıyor?
Is wrapping around the curvature. Why isn't there a
Neden dağın bazı kısımlarının eğriliğin altında kaldığı ancak tepesinin kalmadığı ve bunun da üst üste binen görüntülerle sonuçlanacağı kademeli bir bozulma yok?
overlapping images?
Nasıl oldu da şişkinliğin kendisi büyülü seraptan kaçıp görünmez oldu?
Magical mirage, but instead became invisible.
Ne büyük saçmalık. Ama devam edelim. dört. dokuz bin üç yüz elli dört fit yükseklikte iki yüz elli dört mil gözlemci mesafesinde.
Right at nine thousand three hundred fifty-four feet.
Küre modelinin altında on iki bin iki yüz elli feet dünyanın eğriliğinin altında gizlenmiş olmalıydı.
Should have been hidden below the Earth's curvature. Accordingly,
Buna göre uzaktaki zirvenin en tepesi ufkun iki bin beş yüz otuz beş feet altında olmalıydı.
five feet below the horizon.
Küre yine sefil bir şekilde başarısız oldu. beş. Hedef iki yüz elli mil mesafede ve gözlemci yüksekliği dokuz bin iki yüz elli iki feet.
two hundred fifty-two feet.
Sözde küre eğriliğinin altına on bir bin altı yüz elli iki feet gizlenmiş ve dağın zirvesi ufkun iki bin iki yüz yetmiş iki feet altında olmalıydı.
Should have been two thousand two hundred seventy-two feet.
Yine sözde küre eğriliğinden eser yok.
The globe fails.
Örnek altı.
Six was at a distance of
iki yüz kırk bir mil mesafe, gözlemci yüksekliği dokuz bin yüz otuz altı feet.
one hundred thirty-six feet.
Sözde eğrilikte on bin iki yüz kırk bir feet'in ufkun altına inmesi gerekirdi.
Feet should have been hidden below the Earth's physical horizon.
Buna göre o uzak zirve eğrilik tepesinin bin iki yüz yirmi dokuz feet altında olmalıydı.
two hundred twenty-nine feet below a giant Earth.
Ve küre iddiası yine çöküyor. yedi. iki yüz otuz yedi mil mesafe ve gözlemci yüksekliği yine dokuz bin yüz otuz altı feet.
Again at nine thousand one hundred thirty-six feet.
Sözde eğrilikten dolayı dokuz bin beş yüz doksan bir feetlik yüksekliğin eğrilikten dolayı görülememesi gerekirdi.
Earth's curvature.
Ve uzaktaki zirvenin en tepesi ufkun beş yüz seksen beş feet altında olmalıydı.
Below the supposed curvature.
sekiz. Hedef iki yüz bir mil uzaklıkta.
At a distance of two hundred one miles,
Gözlemci yüksekliği üç bin dokuz yüz yirmi bir feet.
twenty-one feet,
Hedef sözde eğriliğin on bin üç yüz dört feet altında saklı olmalıydı.
hidden below the Earth's curvature.
Ve buna göre uzaktaki zirvenin en tepesi iddia edilen eğriliğin bin yüz elli dört feet altında olmalıydı.
Below the alleged curvature.
Küre iddiası yine tamamen geçersiz. dokuz. yüz doksan beş millik bir mesafe ve gözlemci yüksekliği üç bin dokuz yüz doksan altı feet.
ninety-six feet.
Küre iddiasına göre hedef eğriliğin dokuz bin iki yüz on dokuz feet altında gizlenmiş olmalıydı.
Earth's curvature,
Uzaktaki zirvenin en tepesi eğriliğin bin beş yüz iki feet altında olmalıydı.
five hundred two feet below the alleged curvature, the globe fails. Finally, number ten was at a distance of one hundred ninety-one miles,
Ve on. yüz doksan bir mil mesafede gözlemci yüksekliği üç bin iki yüz seksen yedi feet.
nine thousand seven hundred
Küre modeline göre dokuz bin yedi yüz yirmi sekiz feet yeryüzü eğriliğinin altında gizlenmiş olmalıydı.
very top of the
Uzaktaki tepenin en üst kısmı eğriliğin üç yüz kırk beş feet altında kalarak görülememeliydi.
horizon line.
Küre dünya gerçekten çürük bir varsayım. Umarım buradaki gerçeği görebilirsiniz.
The evidence
Düz dünya gerçekliğimizin kanıtları her yerde.
everywhere. It's flat.
üç yüz yirmi dokuz bin feet de düzdür, yüz yirmi bin feet de düzdür, yetmiş bin feet de düzdür, otuz bin feet de düzdür, dokuz bin feet de düzdür ve sadece birkaç inç de düz.
At seventy thousand feet, at thirty thousand, and nine thousand, just a few inches.
Küre dünyayı bırakmanın zor olduğunu biliyorum.
To let go of the globe,
Bir çocuğun Noel Baba'yı bırakması gibi.
letting go of Santa Claus.
Ama gayret.
But come on.
İzlediğiniz için teşekkürler.